Reşko Zirve'den herkese selam. Cilo e, Doğa Severler Spor Kulübü olarak e, yaptığımız etkinliğimizin e, tepe noktasına geldik, zirveye geldik. Rehberimiz Çetin arkadaş sağ olsun getirdi bizi. Ciddi bir emek harcadık. Herkesin emeğine sağlık. Gerçekten bütün Türkiye'deki bütün arkadaşlar, doğa severleri, e, ekolojistleri hepsini buraya bekliyorum. Müthiş bir yer, müthiş bir coğrafya, el değmemiş. Umarım hep böyle kalır ve e, herkesi buraya bekliyoruz. Çetin arkadaşa teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Tebrik ederim hocam.
Ben size tebrik ederim abi. Şöyle dokunalım ha.
Tabii ki öpün, öpün, dokunun. Gel tebrik edeyim gel.
Uuu arkadaş.
Tabii ki.
Mustafa. Bro. Dokun yavrum. Dokun.
Abi teşekkür ederiz.
Zirveye dokun.
Ayağına sağlık. Çetin abi.
Ve zirve.
Kitabı güne güç bakalım.
Oh. Aa. Sana dokunacağım.
Teşekkürler herkese. Tebrik ederim herkese.
Bu da Bunu da bırakacağım sana.
Hatım araşıyor.
Ha, bu da benim taşım olsun.
Bu bak şurası var ya abi. Cennet cehennem.
Hadi bakalım.
Hocam. Tamam kapatabilirsin.
Şimdi herkes bireysel.
Arkadaşlar.